Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar, ben Uncon.
Minyonlar
Bugün solo girdim, popol aldım arkadaşlar. Karşı piklere bakarsak bir tık beni counterlıyorlar. İlk pikten aldım ama sıkıntı yok. Popol şu an çok güçlü arkadaşlar. Tam solo queue hero'su. Hem görüş alma avantajı hem birebir de takaslarda bayağı güçlü. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şu an Mia benim bir tık counter'ım ulti açınca.
Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş.
Ama 4 level'a kadar ben onu da rahat rahat döverim.
Atıl kurt! Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Kupayı salınca zaten direkt hasar olarak rakibi dürtüyoruz. Onun dışında birebir takaslarda hem Popol'ün hasarı hem kupanın hasarı bayağı rakibi eziyor lane'de. Eğer gelen ganklerde düşmezseniz arkadaşlar lane'i çok rahat kazanabilirsiniz.
Onlar bizden çok etkilenecekler, değil mi kupa?
Şimdi ben orman döneceğim.
Atıl kurt!
Karakter orman için de çok müsait. Ormanda da bir tur belki oynayabilirim bu maçtan sonra. Spell olarak misilleme alanlar var.
Komik olan nedir?
Fiske alabilirsiniz.
Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
İlham falan da tercih ediyorlar ama ben ilham alma taraftarı değilim.
İlk kan.
Çünkü karakter daha çok
Atıl kurt!
yetenekle hasar atıyor.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Güzel. Farm durumuna bir bakalım. Mia'ya 200 gold fark atmışım. Şu yengeci alalım. Şuraya bir görüş bırakayım. Mia oradaymış. Çaldırdım mı ben onu? Senin bir yenilenmeni alayım. Bayağı dürttüm.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Farm kaçıracak. Bu arada 4 oldum, öldün sen.
Popol'la uğraşma.
Çok iyi. Arkadaşlar şöyle bir item deneyeceğim. Şu an Popol'ün ultisi çok fazla vurduğu için, yani ultiyi atar atmaz teklediği için bir tane fani zaman yapmayı düşünüyorum. Bakalım.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Bol bol kill alırsak inşallah. Umutsuzluğu tamamlayalım. Şu küçük ormanı bir daha alacağım. Bu arada Mia karşında tutunamayınca Estes geldi buraya.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Dolen yapacaklar. Bizim orman tarafı düşmezse ben bu maçı çok rahat taşırım. Orman mid ezilmezse eğer karşıya, ben bu lane'den yürürüm hocam.
Bu insanlar çok sıkıcı.
<clears throat>
Düşman seri katile bağladı.
İlk eşya umutsuzlukla başlıyorum ben. Farklı eşyalar da tercih edilebilir. Tamamen size kalmış.
Kupa Popol'un
Mia'nın arkasında adam var mı acaba?
Yemek zamanı kupa.
Aynen buradalar. Tutarsan öldüler.
Popol'la uğraşma.
Şöyle kendimi bir savunayım. Savunamadım kendimi hocam. Ulti bana mı geldi? Ya şaka mısın oğlum? Düşmemiz iyi olmadı yalnız hocam. Mia öne geçti, kuleyi de aldı. Demiştim 4 level'dan sonra Mia sıkıntı. Amon da sıkıntı bu çar için. Kagura da sıkıntı.
Popol'la uğraşma. Gel de beni koru kupa.
Umutsuzluktan sonra direkt Midas yapacağım.
Yıkıldı.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Zast'ta ulti var mı? Yok gibi duruyor. <clears throat> Yeni geldi ultisi. Öldü bu. Kule niye bende hocam? Oyna buna. Burada. Nerede bu Mia? Ha, Mia ölmüş lan. Hocam ben daha yeni uyandım. Farkında değilim hiçbir şeyin.
Nereye?
<clears throat> Bir dakika.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Şimdi mid'e gidelim. Mid'i açmamız lazım. Kaplumbağadalar mı?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Tank bir de görüş versem mükemmel olacak da.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Neyse Allah'tan elimde kupa var.
Buraya kadar.
Mia'ya gideceğim tekrardan. Şuradan şöyle dolaşsam.
Popol'la uğraşma.
Arkadaşlar Mia'nın ultisini bu şekilde counterlayabilirsiniz. Ulti basınca bile gözükmeye devam ediyor sanırım. Ben Q basınca. Tekrardan üzerinize oynarsa
Onlar bizden çok etkilenecekler.
W ile dodge'layabilirsiniz onun hasarını. Ama yakın yakın temas oynamak gerekiyor. Canları az geliyorum.
Popol'la uğraşma.
Tuttun onu. Çok iyi. Midas'ım var, o yüzden bir tık rahatım ama ona karşı. Kagura'ya da aynı şekil. O ne yaptı, öldü mü o?
Kardeşim Harley ile Mia ölmezsin ya. Şimdi fırtına ile devam edelim arkadaşlar. Fırtına saldırı hızı ve hareket hızı bakımından çok iyi oluyor Çara. Ondan sonra bir tane fani zaman yapacağım.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Çık kanka, oraya bir şey yapamayız. Gel kaplumbağaya. Char ADC videosundan çok orman videosu olduğu gibi oldu. Yetişebilir miyim ona? Fiske atsam olabilirdi. <clears throat> Çalıda iki kişi var bu arada. Tutayım mı Estes'i? Estes sen öldün bro. O da öldü. Lan Kagura gelmiş soldan, görmedim. Hocam benim kuleye oynamam lazım. Üst lane'i ezdik de. Kule durumunda iyi değiliz. Bu kuleyi de verdik. Şimdi bir tane fani zaman yapıyorum.
Atıl kuş!
Son eşyada kritik, yani vahşi savaşçı olabilir.
Yemek zamanı kupa.
Duruma göre doğa rüzgarı da yapabilirim. Karakter kritik çıkmadan 2.5K'ya kadar kritik vurabiliyor arkadaşlar.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Lan kule ölmedi.
Popol'la uğraşma. Beni
Hasarı paylaştılar ya.
ama
Saldır! Anlaşıldı.
Popol'la uğraşma.
Ulti atabilir. Canavar avcım olsaydı kesmiştik bunu çok rahat. Tamam güzel. Lord 11. Dakika 11.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Neyse alalım ya. En azından kuleleri biraz rahatlatırız. Çaldırma bunu.
Popol'la uğraşma. Gel de beni koru kupa.
Kanka sen bir yat aşağıya. Geliyorum. Ultim 10 saniye sonra dönecek bu arada. Çok hızlı dönüyor.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Son eşya canavar avcısı yapacağım.
Popol'la uğraşma.
Stunladım onu. Kitle kontrol botu var. Bir daha stunladım.
Çok iyi abi. Mia'dan tek yemedik. Mia neden hasar atamadı bana? Ne çıkmış? Kritik eşyalar var. Garip. Hocam biz doğa mı yapsak ya? Terizla hasar yemiyor bu sefer. Terizla gerçi full tank da şu an. Vallahi hocam ben işimi garantiye alacağım. Mia'ya ölmek istemiyorum.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Şuralara görüş bırakalım. Köpeğime attı ultiyi. Lan sen benim köpeğime nasıl vurursun? Mia.
Gel bebeğim.
Sakin ol kral. Aa, o da doğa almış. Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime.
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Kral sen öldün. Popoli olan kazanır. Oğlum ne vurdu lan? Neyse sakin. Relax. Doğayı da tamamladık. Şu maviyi bir alayım. Red'i de alacağım bu arada.
Komik olan nedir? Ben Kuzey Diyarı'ndaki en cesur çocuğum.
Pençe atmasaydın keşke kral ya. Lord var.
Popo'yla uğraşma. Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Çok iyi. Karakter ulti atınca direkt stunladığı için takıma support olarak da kullanılabilir arkadaşlar. Az önceki pozisyon gibi.
Bu insan Popo'yla uğraşma.
Kral beni bir salacak mı? Bu arada bir fight'ta attığım 3. ulti. Lord'u bizimkiler almış, güzel. Mid'den biter diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir ittireyim ben. Şu fight'ta red'im olsaydı 10 numara olurdu bu arada. Midas'ımız yok. Şunu bir satıp bir ölümsüzlüğe çevirebilirim.
Popo'yla uğraşma.
<laughs> Mia ne yapıyorsun Mia? Sakin ol şampiyon.
Takımın bir kule yıktı.
Doğayı sat. Tekrardan Midas al. Hocam bizim işler böyle. Al sat takas.
Popol'la uğraşma.
Arkadaşın katledildi.
Kuleye oynayacağım.
Katledildi.
GG. Şöyle bir hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Ne kadar vurmuşuz. MVP bende. Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer Popoli ormanda oynayacağız. Karşı piklerde Fredrin, Lesley, Franco, Selena ve Argus var.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ormandaki itemler değişebilir.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şöyle red'den başlayalım. Aslında Blue'dan başlasak daha iyi. Akdeniz yukarıda ve ADC'ye gank gideceğim. Şöyle maviden başlayalım. Franco beni kanser etmezse ki çekemedi, güzel. Franco sakin ol şampiyon. Fiske W yapmazsın herhalde. Ki W nasıl yapacak oğlum? Daha 2 level değil ki adam. Maviyi aldım, güzel. Selena mid mi? Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime. Dönsün dünya tersine, umutlarımı geri versene. Aldım mı lan ben onu? Alamamışız.
Atıl kurt.
Hocam öleceksin, çık.
Gel de beni koru kupa.
Geri çekil.
Odette, ah Odette ah.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Beautiful Odette. Bunu alamayız. Ben kaçıyorum red'e.
Düşman katledildi.
Şimdi çar yürümediği için ayakkabıyı tamamlamamız lazım. Ormanda dolaşıyoruz çünkü sürekli. Orman amblemle girmedim ben buna bu arada. Ondan biraz geç dönüyor ormanları.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Lesley bekle beni, geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, 4 oldum. Gerçi Fredrin de burada.
Gel de beni koru kupa.
Beni koru kupa. Keseriz bu arada.
Popol'la uğraşma.
Süper. ADC geri düştü. Melisa'yı kastırırsam ve Lesley düşerse bu maç bizde her türlü. Late game'de çünkü hasarları olmayacak. Bu Franco'yu keserim bu arada.
Arkadaşın katledildi.
Sen de beni koru.
Hocam şurayı bir görün.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Şimdi ikinci eşya neyle başlayacağız? Daha doğrusu ilk eşya neyle başlayacağız? Onu bir kararlaştıramadım.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Hızlı orman dönmek adına canavar avcısıyla başlayabilirim aslında. Gel kanka kaplumbağaya.
Nereye?
Orada ne oluyor?
Henüz bitmedi.
Salacağım onu ya. Ulti atıp kesebilirim aslında da.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağayı aldık. Franco'nun ultisini bozdum. O öldü, güzel. O da öldü mü? Süper abi. Argus'u dürtmemiz lazım. Yalnız kuleden kasılıyor. Argus'ta ulti var mıdır?
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
<clears throat> Buff'larıma döneceğim. Oynar mıyız hocam oraya? Neyse oyna hadi.
Saldır!
Keseriz bence. Ultisi yoktur.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Go.
Tamam.
Popo'yla uğraşma.
Ultisi varmış.
Katledildi.
Güzel. Kuleyi alalım. Sonra base atıp buff'larıma döneceğim. Aşağı oynayacağım bu sefer. Şurayı bir kazandıralım.
Takımın bir kule yıktı.
Mid'deler. Mid'e oynayabilirler. Odette tutar bence orayı ya ultisiyle.
Sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Odette'i bozan bir hero var mı karşıda? Sanırım yok.
Yemek zamanı kupa.
ADC safe kal bro, geliyorum.
Arkadaşın katledildi. Beni takip et.
Nereye?
Şimdi aşağıya geliyorum diyorum ama yukarıda böyle toplanıyorlar.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Ben de fight sevdiğimden dolayı aşağıya gitmek fırsat olmuyor gitmeye. <clears throat> Oyna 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 oyna. Ulti atarsa sıkıntı, atamadı.
Kana doymuyor. Kana susamış.
Gel buraya şampiyon. Sen kaçamazsın benden.
İnsanlar.
Mızrağımdan kaçamazsın. Güzel, 320 gold geldi. Şimdi hocam direkt kaplumbağa yapıyoruz.
Atıl kurt, Popo'yla uğraşma.
Ultiyi açacağım bu arada. Fred'in yetişir mi buraya? Pençem yok ama.
Tek arkadaşıdır.
Çaldırmadım. Güzel son anda. Sende ulti var mıydı? Yok galiba da işte Franco yetişti. Şimdi ikinci eşya arkadaşlar.
Kule yıktı.
İkinci eşya olarak kritik deneyeceğim. Bakalım nasıl oluyor.
Yoluma neden çıkıyorsun? Kötü kupa.
Red'i alayım, mavi de alayım. ADC'ye gideceğim bu sefer. Allah nasip ederse. Mid'de bir fight olacak gibi sezdim ama.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Karşı Lesley de burada.
Popol'la uğraşma.
Kes şunu.
Aa, bana yapacağım şakalar tükeniyor.
Fiske attı ya. Öyle ölürdü aslında.
Arkadaşın katledildi.
Gel gel gel, bunu keseriz, toplan.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay.
Helalsin. Bak bana böyle tank lazım hocam. Full agresif. Şimdi umutsuzluk yapacağız. İkinci eşya da bitti.
Komik olan nedir? Ben Kuzey diyarında Popol'la uğraşma.
Lesley sen bir tık öldün gibi bro. Ölmedi.
Gel bebeğim, koru kupa.
144 HP. Açarız midi.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Geri çık bro. Çek silahını daya göğsüme. Kurşun uygun mevsime.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Köpeğim öldü.
Düşman katledildi.
Aa, bana yapacağım şakalar tükeniyor.
Hocam bir kaplumbağa yapabiliriz.
Anlaşıldı. Toplan.
<clears throat> Şurada bir mavi var.
Katletti.
Enayi mavisi. ADC geri çıkman lazım. Sattım mı? Sattı.
Arkadaşın katledildi.
Biraz daha kasılmam lazım benim.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Saldırı hızım bir tık düşük kaldı. Fırtına yapacağım. Son eşya yine fani zaman olabilir. Hocam karakter öyle bir karakter ki ne eşya çıksanız oluyor.
Yemek zamanı Kupa. Popol'la uğraşma.
Odet misin bu oğlum?
Santai bro, santai.
Geçti.
Bu insanlar çok sıkıcı.
Aç midi.
Lord'a gerek var mı lan? Biter, biter gibi ha. Yok ya da uğraşmayacağım ya. Bitirme uğruna ölmek istemiyorum.
Oyunumuz henüz bitmedi.
Leslie sen ne yapıyorsun burada?
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Takımın bir kule yıktı.
Patla oraya.
Gel de beni koru kupa. Gel de beni koru kupa.
<clears throat>
Komik olan nedir? Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Açarız burayı. Açabileceğiz mi? Hadi. Güzel.
Bir kule yıktı.
Benim bir köpeğimi çağırmam lazım. Az sabredin.
Henüz bitmedi.
Lordsuz bitecek gibi ama.
Gel de beni koru kupa.
Takımın bir kule yıktı.
Gel aga gel ya. Lord'a gidelim. Adam kahrından öldü bro. Kule fokus. Kule fokus atamıyoruz gerçi. Minyon yok.
Gel de beni koru kupa.
Hadi oğlum manyak. Oyun bitti. İkinci maçta böyleydi arkadaşlar. Hasar tablosuna tekrardan bakalım. Dediğim gibi karakter ormanda da ADC'de de gayet güçlü. Tam solo queue hero'su. Tek başınıza oyun oynuyorsanız ve pireniz yoksa taşımaya yönelik bir karakter. 11-0-8 17 KDA ile oynamışız. %36 damage, %42'de kule hasarımız var. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.